Gördüğünüz gibi oluyor. Resimli yemek tariflerine hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün ben sizlere tahinli muhallebi yapacağım. İsterseniz nasıl yapıldığını hep birlikte görelim. İlk olarak bir su bardağından bir parmak eksik tahinim var. Tahinimi şöylece ekliyorum. 1,5 çay bardağı sütüm var. Yarım çay bardağı da pudra şekerim var. Karışımı güzelce karıştıracağız. Homojen bir karışım elde edeceğiz. Bu karışımı buzdolabına kaldıracağım. Bu arada da muhallebimizi yapmaya başlayacağız. Şimdi muhallebimizi yapalım. Tenceremizi alalım. 3,5 su bardağı sütüm var. 1 su bardağından bir parmak eksik toz şekerim var. Yarım su bardağı unum var. Karışımımı karıştıracağım. Homojen bir kıvam aldıktan sonra ocağıma alacağım. Ocağımın altını açtım. Sürekli karıştırarak muhallebimi pişireceğim. Kesinlikle karıştırmayı bırakmıyoruz. Sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Yoksa karışımımız topak topak olur. Muhallebimizin topak topak olmasını istemiyoruz. Evet, muhallebimiz kıvam almaya başladı. Sürekli karıştırarak pişirdik. Evet, göz göz olmaya başladı, görüyorsunuz. Şöyle bir karıştıralım. Evet, istediğimiz kıvama geldi.
Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve içerisine bir paket vanilyamı ekliyorum. Bunu da güzelce karıştırıyorum. Muhallebimizi pişirdik. Ocaktan aldık. Şöyle kıvamını göstereyim. Gördüğünüz gibi. Kaselerimize boşaltacağız. Birer parmak kalacak şekilde üzerine ilave yapacağız çünkü. Ben bunları doldurmaya devam edeyim. Dinlendirmiş olduğum tahinimi mikserle çırpıyorum. Mikserle çırptıktan sonra tahinli karışımımı şöyle üzerine döküyorum. Muhallebilerimizi tahinle birleştirdikten sonra tepsimize diziyoruz. Kaplarımızın içerisine su değmeyecek şekilde su ekliyorum. Normal çeşmeden aldığım su. Kaplarımın yarısına kadar gelecek şekilde yaklaşık 1 litre su kullandım burada. Daha sonra da 190 derecelik önceden ısıtılmış fırınıma vereceğim ve üzerlerinin kızarmasını sağlayacağım. Gördüğünüz gibi tahinli muhallebim hazır. 190 derecede 20 dakikada pişirdim. Sadece üst ızgara çalışacak. Alt ızgara çalışmayacak. Üst ızgaraya yakın yere koyalım. Lütfen tepsiyi indirirken, kaldırırken dikkat edelim. Özellikle de ocaktan indirirken su ısınmış oluyor. Lütfen rica ediyorum. Çok dikkatli olun.
Elinizi ayağınızı yakmayın lütfen. Çünkü gerçekten çok tehlikeli oluyor. Tepsi daha da ağırlaşıyor. Buna özen gösterelim ve dikkat edelim lütfen, tekrar söylüyorum. Gördüğünüz gibi tahinli muhallebimiz hazır. Çok lezzetli olduğuna inanıyorum. Tarifimizi deneyip de sonuçlarını bildirirseniz çok mutlu oluruz. Eğer tarifleri yapıp da resimlerini gönderirseniz hikaye bölümünde de rahatlıkla yayınlayabilirim. Şimdiden hepinize sağlıklı, sıhhatli, mutlu günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlarınız olur inşallah. Hastalıksız, güzel bir şekilde geçiririz. Tek temennimiz bu şu anda. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.